Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte karakter konuşma animasyonunun nasıl yapıldığını hep birlikte öğreneceğiz. Ben e, derse çekmeden önce bu şekilde bir e, konuşma animasyonu hazırladım. Bir saniyelik. İnternetten e, bir tane hazır tanıtım reklam videosu buldum. Oradan dört kelimelik bir alanı kestim. dört kelimelik bir cümle, bir saniyelik. Ona göre e, karakterimi animasyonunu yaptım. Şimdi animasyonu başlatayım. Nasıl bir şey olduğunu siz görün.
Süper bir ürününüz var.
Bu şekilde süper bir ürününüz var şeklinde karakter konuşmaya başlıyor.
Süper bir ürününüz var.
Bunu e, nasıl yaptığımızı ilk başta göstereyim. Sonra hep birlikte yapalım. İlk başta şu şekilde bir şey yaptım. E, cümlede var olan kelimelerin her birini harf harf ayırdım. Daha sonra o harflere göre bu karakterin şurada göstereyim, ağız hareketlerini tek tek ayarladım. Mesela ilk başta S harfi var. S harfine karakterin ağzı nasıl oluyor? Bunu e, işlemini, koordinatlarını ayarladıktan sonra buradan şeklimi seçerekten bunu pozitif bir yere ekliyorum. S harfi. Neden? Çünkü ileride bir tane daha S harfi gelecek. Ben bu ağzını tek tek e, tekrardan yapmak zorunda kalmayacağım. Hazır buradan direkt onayla dediğimde ağız hareketi otomatik bir şekilde gelecek. Daha sonra bu videomu ilerlettiğimde mesela örnek veriyorum Ü harfi geldi. O Ü harfine göre de tekrardan pozitif bir ekleyip o şekilde kullanım yapıyorum. Yapacak olduğumuz olay bu şekilde. Daha sonra şu kısmı göstereyim. Burada da e, var varsayılan olarak bu Cartoon Guy V bir nokta iki karakterini kullanacağım. Çünkü bu e, yüz kemikleri güzel riglenmiş. Daha kolay işlem yapılıyor. Bunu linkini zaten aşağı koyacağım. Oradan alırsanız. Daha sonra bize yardımcı olacak olan bir şey daha var. Buraya mesela Google'a karakter lip e, S Y N C yazdığınızda bu şekilde hangi ağız hareketlerin olduğunu, hangi harfte ağzın nasıl şekil aldığını gösteren e, resimler var. Fakat bu İngilizce olduğu için bizim Türkçe'ye pek fazla uymuyor bazı harfleri. Mesela burada F harfi var. Bizim F'de dişlerimiz gözükmüyor. İngilizce'de F diye okunduğu için ilk başta E harfi çıkıyor. E'de de dişler gözüktüğü için e, bu şekilde oluyor. Ben daha çok e, sizin şu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Kamerayı ya da aynayı karşınıza alın. Kendiniz o ağız hareketlerinizi çıkardığınızda daha kolay oluyor. Veyahut da e, şu şekilde yardımcı bir video var mesela. Türkçe alfabe diye. Burada tek tek ağız hareketlerinin nasıl çıktığını gösteriyor mesela.
A.
Bunu durdurup da bu şekilde de yardım alabilirsiniz. Ama dediğim gibi en güzeli karşınıza bir ayna koyup ya da telefonun ön kamerasını açıp o şekilde yapmanız. Tamamen sizin kullanımınıza kalmış bir şey.
Daha sonra bunu e, kapatıyorum. Şimdi o indirmiş olduğumuz dosyayı açalım. Şu anda açılıyor. Evet, dosyayı açtığımızda bizi bu şekilde bir e, ekran karşılayacak. Bu kişinin yapmış olduğu, kullanmış olduğu arayüz bizi karşılıyor. Burada kemiklerimiz, karakterimiz hepsi mevcut zaten. Biz buradan e, artı tuşuna basaraktan general dedik, layout dedik. Varsayılan olarak Blender'ın çalışma e, yerine geçmiş olduk zaten. Daha sonra bu ışıkları ben sahnemde gizlemek istiyorum. Şöyle hepsini seçiyorum. Şu şekilde. Şuradan seçim aracını aldım. Şu şekilde seçtim. Bütün ışıklar seçti. Daha sonra M tuşuna bastım. Buradan New Collection dedim. Buraya mesela ışıklar dedim. OK dedim. Daha sonra buradan e, ışıkları buluyorum. Işıkları bulduktan sonra gizleyeceğim. Burada bunu gözünü kapattığımda bütün ışıklar gitmiş oldu zaten. Sıfıra bastığımda ise e, bu şekilde e, kameranın açısı geliyor zaten. E, bu e, karakter gördüğünüz gibi e, çizgileri var. Yüzeyleri belli oluyor. Bunu bir kere edit moda geçip çıktığınızda bu sorun düzelmiş oluyor. Bunu da yaptık. Daha sonra şimdi e, tek tek karakterimizi yüz animasyonuna geçelim. Bunu ben e, karakterimin bütün kemiklerini sıfırlayacağım. A'ya bastım. E, Alt R, Alt G yaptığımda ve önden bire basarak baktığımda bu şekilde karakterim sıfırlandı. Şimdi burada e, yüz hareketlerini yapacağız. Bu karakterin burada bir çene kemiği var şu kısımda. Bu çene kemiğine baktığımızda şurada e, misc kısmına değil, burada Custom Property'nin içinde şu bone kısmında Custom Properties'te burada e, kişi yapan kişi karakteri rigleyen burada hazır ayarlar yapmış. Mesela bu şekilde karakterin e, yüzüyle oynayabiliyorsunuz. Direkt buradan müdahale etmeden hazır bir şekilde kullanım oluyor. Biz bunu kullanmayacağız bu videomuzda. Eğer mesela uygun olan yerler varsa da zaten kullanabiliriz. Ee, daha sonra bizim ilk başta ses dosyamızı buraya dahil etmemiz lazım. Ben şu şekilde bir kullanım yapıyorum. Şuradan tutup bir tane daha alan açacağım.
Buraya e, ses dosyamı ekleyeceğim. Bunun için buradan e, video sequencer var. Video sequencer'a tıkladım. Daha sonra buraya benim e, yapmış olduğum ses dosyasını buraya atacağım şimdi. Burada seslendirme olarak var zaten. Buraya direkt sürükle bırak yaptığımda bu şekilde e, ses dosyam geldi. Bunu oynattığımızda bu şekilde çalıyor.
Süper. Süper.
Daha sonra şu end'i uzattım biraz. Animasyonun süresi kadar. Şu şekilde baktığımızda buraya kadar geliyor. Mesela kırk iki e, frame'lik bir ses dosyası. Bunu uzatabiliriz istediğimiz kadar, fark etmez. E, daha sonra bunu mesela biz ileri ok tuşlarıyla hangi harfi söylediğini bulmamız gerekiyor. Mesela böyle yaptığımızda S, Ü, P diyerekten söylemesi gerekiyor. Fakat bunu söylemiyor. Bunun için şu şekilde bir şey yapıyoruz. Buradan playback kısmından şurada no S Y N C kısmı var. Bunu e, A V S Y N C yapıyoruz ve audio scrubbing'i işaretliyoruz. Bu sayede bu şekilde sağ ok ve sol oklara bastığımızda karakterin hangi e, ses dosyasının hangi harfleri söylediğini daha net bir şekilde duyabiliyoruz. Buna göre artık tek tek e, pozlarımızı ayarlayacağız. Daha sonra bu e, seslendirme dosyasını biz bu ses dalgaları var. Bu ses dalgasını açmak için N tuşuna bir kere bastım. Bu N tuşuna bastıktan sonra bunu seçtim. Bunu seçtikten sonra şu alt kısımda Display Waveform var. Bunu açtığımızda şu şekilde ses dalgalarında görebiliyoruz. Bu ses dalgalarına göre daha kolay işlem yapabiliyoruz. Şimdi e, karakterimizin e, S harfini nasıl yaptığına bakalım. Ben e, S harfini yapacağım. Size nasıl yapıldığını göstereceğim. Ya da iki harfi yapacağım. S ve Ü harfini. Onu Pose Library'e at, atmasını göstereceğim. Daha sonra videoyu hızlandırarak ya da keserekten siz diğer kalan harfleri e, yapabilirsiniz. E, bunun için karakterin yine varsayılan hale getireceğim. Şurada varsayılan olarak bir tane keyframe var. A ile hepsini seçtim. Daha sonra bunu seçip X'e bastım. Durumunu sıfırladım. Ee, sonra Alt G, Alt R yaptım. Bu konuma, varsayılan konuma getirdim. Biraz önce de getirmiştik fakat keyframe atandığı için eski haline hemen geri döndü. Artık bu şekilde ağız ve çene hareketlerini yapabileceğiz. Buradan çenesini seçtim. Şuradaki kısımlardan, şurada dört tane kısım var. Bunu hepsini sıfır yapıyorum. Ağzını varsayılan hale getirdim. Şu anda bütün ayarlar gördüğünüz gibi sıfır.
Daha sonra biz S harfini yaparken mesela karşımıza telefon koyduğumuzu düşünelim ön kameradan. S dediğimizde dişlerimiz ikisi bir araya değerekten e, ses çıkıyor. Bunun için şu çeneyi birazcık aşağı indirdim. Daha sonra şu dişleri şu şekilde gösteriyorum. Çeneyi biraz yukarı kaldırdım. S dediğimizde bu şekilde S harfini çıkartmış oluyoruz. Şimdi bunu Pose Library'e nasıl atacağız? Bunun hepsini seçtim. Çünkü bana sadece bu kısım lazım. Bu gözün Pose Library'sini atmama gerek yok. Neden? Çünkü sadece e, ağız hareketleriyle ilgili bir işlem yapacağım. Buraya geldim. Şuradan Pose Library dedim ve New'e bastım. Buraya diyorum ki mesela harflerin olduğu Pose Library benim burası. Artıya bastım. E, Add New dedim. Buradan S harfine adını S olarak yaptım. Otomatikman şu anda e, Pose Library'm onaylandı. Daha sonra mesela tek tek gidiyoruz. S dedi. Burada Ü'ye geçiyor. Şimdi Ü harfini yapalım. Yine ağzı aynı bu şekilde kaldı. Kaldığı yerden devam ettireceğim. Burada Ü harfi derken dudaklarının biraz büzüşmesi lazım. Şu şekilde kenarlardan tutuyorum. Bu şekilde kenar çektim. Şu şekilde. Bunu da tuttum. Bu şekilde çektim. Şöyle hafif biraz açayım. Yandan bakıyorum. Biraz dudaklarını öne getirebiliriz. Bu şekilde Ü derken mesela ağız yuvarlak hale alıyor. Bunu da kaydetmek için şu şekilde kopyaladım. Daha sonra buna da tıkladım artıya. Add new dedim. Buna da dedim ki mesela U virgül Ü dedim. U'da da Ü'de de ağız hareketi aynı oluyor. Enter'a bastım. Bu pozla kaydedildi. Artık bunu nasıl kullanacağız mesela? İleri geldik. S harfine mi denk geldik? Buradan tıkladık. Buna bastığımızda ağız otomatikman S harfini aldı. İleri gittik. Ü geldi. Buna bastık. Otomatikman Ü harfini aldı. Bu şekilde e, devam edeceğiz. Muhtemelen ben videoyu burada keserim. Diğer harfleri yaparım. Daha sonra keyframe atamalarını hep birlikte gerçekleştiririz.
Evet arkadaşlar, ben şimdi e, bu pozları tek tek ayarladım. Harflerine göre hangi harfte hangi ağız e, hangi ağız şeklini aldığını. Şimdi e, bu sese göre ağızları aktif edelim, bu pozları buna. Şimdi başlattım. Mo, e, ileri ve geri yön tuşlarıyla bunları hareket ettiriyorum. Şimdi sıfırıncı kareden başladım. Şu anda ileri gidiyorum. Burada S harfini söylüyor mesela. Ben buradan Keying'den Wool karakteri seçiyorum. I'ya bastığımda bütün e, karakterin kemikleri otomatikman e, keyframe'e atanması için. Daha sonra buradan geldim. Şuradan S'yi buluyorum. S'yi bulduktan sonra tabi ilk başta şu ağzını seçiyorum. Çünkü ben bu kemiklere uygulamıştım. Bunu seçtikten sonra buna bastım. Otomatikman S harfini aldı. Daha sonra I tuşuna bastığımda keyframe'imiz atandı. Yine buraya geldim. Ok tuşlarıyla yine devam ediyorum. Burada Ü harfini söylüyor. Geldim burada. Tekrardan e, bu kemiklerim zaten hazır seçili. Buradan e, Apply'e bastım. Ü harfini söyledi. Tekrardan I'ya bastım. Bu şekilde gidiyorum. Burada P'yi söylüyor mesela. Daha sonra buraya geldim. P'yi işaretledim. Onayladım. I'ya bastım. Yine aynı şekilde bu ses bitimine kadar ben devam edeceğim. Burada videonun uzamaması için keseceğim. Bitince tekrardan e, sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu e, keyframe atamalarını da tamamladım. E, daha sonra animasyonumu başlattığımda şuradan şunları kapatayım.
Süper bir ürününüz var.
Gördüğünüz gibi bu şekilde karakterimiz harflerine göre konuşma işlemini yapıyor. Bu e, şu e, sesi yavaşlatma, tek tek harf harf duymaya kapatmak için yine buradan şu audio scripting'i kapıyorum. Bunu da no S N C işaretliyorum. Şöyle yaptığımızda artık bu sefer çalmamış oluyor. Sadece animasyonu başlattığımızda çalıyor.
Süper bir ürününüz var.
Mesela bu konuşurken e, göz kapatma işlemi yapalım. Onu da göstereyim. Onu nasıl yapacağız? Mesela burada onuncu frame'e geldim. Daha sonra şu göz kemiklerini seçtim. Bunu buradayken G'ye basıp aşağı çektiğimde I'ya bastım. Kaydettim. Bu şekilde karakter konuşuyor.
Süper bir ürünün.
Gözünü açıp kapatabiliyor. Daha sonra bir de mesela burada açıp kapatsın. Şuradan tuttum.
Buradan I'ya bastım. Bu şekilde. Şimdi animasyonu başlatayım.
Süper bir ürününüz var.
Gördüğünüz gibi iki kere kırpıp açtı. Tabi bu e, bir saniyelik ses dosyası olduğu için kırk frame'lik hemen hızlıca açıp kapıyor.
Süper bir ürününüz var.
Bunun daha uzun olduğunu düşünürseniz tabi daha gerçekçi olur. Ağız hareketleri ne kadar detaylı yaparsanız bu konuşmada o kadar çok gerçekçi olur. Biraz uğraştırıcı bir iş. Zaten bir kere yapılıyor. Ee, karakter konuşmasıyla anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.